Abim mavi baskı indirdi. Fakat kuş ilgilenmiyor. Arka tarafa gitti abi. Hepsi arkada, bacanın orada. Biraz daha yem çalkal abi, geliyor. Koştura koştura geliyor. Al al. Geldi. Ama bana geldi. Yanlış geldi. Hayır. Bende.
Canım.
Çatının üstünde abi. Yok artık. Abi dur, kuşu kaçıracaksın. Allah belanı vermesin.
Ne yaptın ya?
El salladı.
Niye?
Gördü la. Gelecek gelecek.
Siyah marka var.
Aferin abi. Evet. Kalkacak herhalde. O odadan hala kuş çıkacak herhalde. Kaldırmasana abi.
Hadi.
İnsan anasını, babasını,
Gene neyden ürktü?
Ben mi kaldırıyorum?
Ben tam gözükmüyorum ki.
Abine o tek abinin insan değil mi?
Kaldır kuşları abi.
O hep sürekli güneşin koydu. Yiyor.
Geldi. Tamam, uçurmaya başlayacak.
Kimin o?
Ne bileyim abi.
Niye kaldırıyorsun ya?
Kaldırmıyorum ki. Gene tepeme kondu. Lan ben buradan yakalarım aslında ya. Geliyor. İndir aşağı, gelecek. Lan yapmayın be.
Ha? Valla boş mu? Dolu gözüküyor. Hadi. Hadi bakalım. Şöyle burada mısın?
Kuş kaldırma abi, gelecek o.
Kuş kaldırma diyorum ben. Yok artık. Çekemiyorum ki. Oo. Kuş gidiyor. Gitti bayağı. Dönerse. Arkadaş nasıl cama giriyorsunuz bu? Gözükmüyor. Gözükmüyor kuş. Gelirse bir daha çekeriz. Gelmezse de Allah'a emanet.
Diyor ki o kaybetti, o diyor ki o kaybetti. Bizde bir şey yok. Başladı mı ki?
Başladım abi.
Allah çektirmesin.
<laughs> Abi.
Bu şarjı niye bitmiyor mu hiç ya?
Evet. Biter.
Bitene kadar devam.
Şimdi var ya şu mavi başka şurada bir yerde olurdu şimdi.
Ama sağ olsun Fikret.
Yok Murat, Murat yap, Murat yap.
O, o orada oradaki amacın neydi abi?
Fikret kardeşimiz el sallıyor.
Senin çatıdan çekim yapacağını biliyordum.
E
Kuşa üstten baskı yapacağını biliyordum. Kuşu ürküteceğini biliyordum. Bir insan sıfatı görsün, bir insan görsün diye.
İnsan sıfatı gördü mü korkmuyor mu kuş abi?
Ha benim gibi insan görürse oruçlu ağzımla orada aşağıda mazlum bir şekilde beklerken
Ha.
Sigara istedi de bile.
vallahi
Ya öyle. <laughs>
duman da mı gözüküyor? <laughs> Vallahi ben aşağıdan videoya çıkmak için yaptım.
Ha. Şey...
Kuşların kafası dahi bakmıyor bana.
Tam videoyu gene çıkardın abi. Ne olmuş?
Ha canım fark etmiyor ki. Kuş benimle alakası yok.
Hayır sen ku, ku, kuş görmedi diyorsun da.
Zaten kuş zaten oraya kadar, bu çatıya, balkona kadar benim yüzümden geldi. Beni görmek için geldi.
Ku, kuş şu köşede zaten.
Sen şuradasın abi zaten. El sallıyorsun ister istemez.
Ben kameraya sal kuş beni görmedi ki zaten hiç. Kuş beni ne gördüm zaten.
Vi- Videoda belli zaten abi.
Zaten beni görse aşağıdaki balkona gelirdi.
Bak şuraya, bak şuraya, şuraya bir dünya yem döktü. Kuş tam buraya geldi.
Zaten o kaçak, o kaçak zaten sen kuştan yem gördü ben.
Yeme vuracak. Hayır.
Yem bitti, yem bitti diye bas bas bağıranlardansın sen de.
Ö- ö- öyle de, deme abi bak.
Niye benimkiler önlerinde yem eksik olmuyor da bugün koymadım.
Ha. Hepsi aç, hepsi, hepsi.
A- ye, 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 <laughs> Yenmek
Bak hepsinin kursağı bomboş.
<laughs> O şey ya. Takım takım ayırdıklarım zaman kullanıyorum onları.
Bak yavrular yemek yemek diye var. Abi oruç tutsunlar var söyleyeyim de.
O yer kargosu yapıyor.
Neyse Ahmet Yurtseven bak şey yeni bangolarımı da görmüş olur. Yeni yavrularımızı. Bir o var. Bir tane şurada yeni yavrum.
Z- zaten şu geri kalanları çıkartacağız abi. Sadece bango.
Çıkar. Orada dur. Arada bir bangom daha var. O görünmüyor. Onu da göstereyim bari.
Ben de buradan Serhat'la Ali'ye sesleniyorum. Şükrü Yakar'a kuş vermeyin. Veriyorsanız yem verin. Kuşlara açlıktan yap, ne yapacağını bilmiyorlar. Valla fitre, zekat, yem kabul edilir. Ha?
Evet. Bir bıcırığımız daha burada.
O ne lan?
Bango.
Mavi kuyruk mu? Kara kuyruk.
Mavi kuyruk geliyor bu da.
Kanda leke olmasaydı iyiymiş.
Öteki nereye gitti?
O lekeyi tüyle çeksek, makaslasak bir şey olur mu acaba?
O kara kuyruk Ali abilerden diyor.
Bu da uçmaya başlayan onun abisi.
Öteki kanat kuyruğu göstersen abi.
Göstereceğim bu. Şuraya bak. Annesi babası koruma altına almış burayı.
Artık sen orada olunca mecbur koruma altına alacak. Ana. Hmm.
Sonunda bir kanat kuyruk bütün olarak çıktı.
Bir tane güzel çıkmıyor. Ayaklarını, ayaklarını.
Yok çıkıyor zaten de hep ölüyordu.
Ölüyor.
Olsun, olsun, olsun. Güzel.
Bundan üç tane aldık. <coughs>
Bir tanesi şeyde çikolataydı zaten.
Evet.
Bak bu güzel çıkmış.
Bir tane çikolata, iki tane aynı bu şekilde kara da verdi. Ben il dışına gittiğim için açlıktan gitti.
Ha, yıllarınızı verdiniz, bir tane kuş alabildiniz yani eninde sonunda.
Bakan olmadı diye.
Bu, bu, bu burada lafı bize çarptı ya.
Ben bu ben bu kadar ben bu kadar kuşu bir haftada çıkartırım.
Bir haftada nereden çıkarsın abi?
Ya, kümes patlatıyorum ben. Serhatların kümesi patlatacağım. İnşaat başlasın, kümesi patlatacağım zaten.
Evet.
Hmm.
Bunlar da abi kardeş.
Oo, yapma da yapma da yapma da.
Gidiyor gidiyor, bir şey olmaz.
Kuşlar açlıkta gece bir uçmaya başlamışlar.
Aç deme ya.
Aç.
Değiller.
Açlar.
Aç gözlüler. <laughs>
Gözleri doymuyor.
Normalde toklar.
Ulan kaça gece bir, bir tane yem sesine bütün kuşlar geldi ya.
Aha.
O saat akşam olduğu için.
A, a, salma salma.
Bunu da yok, salmayacağım bunu zaten.
Salsa da bir yere gidemiyor.
Bunun kuyruklarına makas attım.
Kuyruğu kuyruğu.
Şurada üç tane siyah var. Üç tane.
Öbür tarafta da var iki tane.
Dört tane.
Onları boyarız, bir şey olmaz. Boyacı var.
Değil mi?
Bir yaş boyayla fırçayla rutuş atırsın.
Bu da Apache. Bakıcının yavrusu. Erkek çıkacak bu da.
Tip mi o?
Yok.
O Ali abilere gidip gelen var ya,
Bakıcının.
He.
onun yavrusu.
O Ali abinin değil, o her, herkesin kuşu o. Anam anam. Lan.
Tamam konular tamam. Öteki nereye gitti?
Ezbere, kuşlar ezbere gidiyor artık yani.
Posta niye orada duruyor?
Zaten bazen şüpheleniyorum, orada yumurtluyorlar falan herhalde.
Ezbere, ezbere. Oradan yavru gelirse hiç şaşırma. Kaçak değil yani sizin yavrular.
Nereden? Ha.
Karşı, karşı binadan.
E, eniştem diyor zaten karşıdan cik cik sesler geliyor diyor.
E onlar bizim yavrular gidince oraya ne olacak?
Ya o şaka yapıyor ya.
Yeme vurmaya başladı ya.
Tamam, bu zaman vi- videoyu sonlandırak. Aha hala uçuyor.
Tamam abi.
Aha karşı gitti.
Oo çatıya çıktı.
Vallahi bu saatte bir kaçak peşindeyiz falan. Böyle de bir şey açgözlük var bizde.
Ya, karanlıkta ben yakaladım ki bir tane.
Ufak at.
Az bir şey gözüküyor.
Bursa yakaladım bir tane.
Ufak at abi.
Allah Allah.
En ufak Bursa işte abi. Daha ne?
Karanlıkta hangi kuşa kaldın acaba? Allah'ını seversen.
Hadi abi bir son konuşmayı yap hadi, beğeni meğeni.
Like, like atın, like atın,
<laughs>
Şimdi bana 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 borcu çoğalıyor o zaman.
tatlı yapın.
Ne borcu?
Bir şuraya inmiş olan kaça, canım kaça, kestane kanat mavi aşağıdan el sallayan kim?
Ben yapmadım ki. Lan Murat yukarıdan ürküttü kuşu. Kuş aşağı bakmaz.
Videoda var mı? Görüntülerde var mı?
Var.
Var var baktım.
Tamam.
İ- İzleme gözükecek zaten.
Tamam bak.
Kim suçlu kim haklı.
Kuş beni hiç görmüyor.
Hayır bak ben şuradayım. Az bir şey şuraya yüksek atlayacağım üstüne.
Nereye atlıyor?
Kelebeği burada yakaladım.
Nereye, nereye atlıyorsun?
Tamam vi- videoda vi- videoda
<laughs> Neredesin Cüneyt Arkın sanıyor, atlayacağım diyor.
Niye kelebeği öyle yakaladım ya?
yorumlarda belli olur abi. Yorumlardan belli olur kim.
Zaten iki metre balkon ben atlayacağım diyor. Elini uzatsa iki metre zaten.
Tamam işte bak ben daha da gerideyim.
Nerede gelirsin ha bu balkon tamamen bu kadar zaten.
Hayır kapı kapalıyken daha arkada mesafe var ya.
Allah da bakma balkonda ha ikimiz sıkıştık işte öteye öteye. Yer yok.
Ya ne ötesi?
Yer yok şimdi tabii tabii.
Arkada koskoca yer var.
Allah'ını seversen. Bilmeyenleri kandırırsın da beni ne kandırmıyor.
Tamam hadi me- mesafede kalmadı.
Kapatıyorsan kapat hadi ya.
Kapatıyorum hadi, Allah'a emanet.
Hadi like like.